Bizim hepimizin ana gayesi Allah'ın dinine hizmet etmektir. Fatih'in devrinde yaşasaydık surlara saldıran Yeniçeri olacaktı, ordu olacak. Canımızı vermeye koşa koşa gidecektik. Allah bizden şu anda canımızı istemiyor. Şu anda Allah bizim, bizden mesaimizi istiyor, gayretimizi istiyor, tekniğimizi istiyor, basiretimizi istiyor, tefekkürümüzü istiyor, iş bilirliğimizi istiyor, iş yapabilme kabiliyetimizi istiyor. Önünüzde bakir, fethedilmemiş hizmet sahaları var. Bomboş, fethedilmemiş hizmet alemleri var, dünyaları var. Ona çalışacağız. Yani bir hocanın evinde namazı kıldırdıktan sonra durması reva değil. Bir insanın ticarethanesinde işini çalışır hale getirdikten sonra orada durması reva değil. Bir memurun hani memuriyetini yaptıktan sonra saat beşten sonra efendim cumartesi pazar günü dünya için şey yapması meşru değil, doğru değil aziz ve muhterem kardeşlerim. Onun için bırakalım kırkta bir nispetini, zekat nispetini. Şimdi sıddıkiyet isteniyor. Nesi varsa verecek Müslüman.